Annenle yalnız mı yaşıyorsun kızım?
Yok. Dedem, anneannem, dayım, yengem. Bir de kuzenim var. Hep birlikteyiz. Kalabalığız biraz. Annem geldi herhalde. Her şey için çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. İyi günler.
Bir saniye kuzum.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Merhaba. Ne işin var senin bu evde?
Merhaba.
Merhaba. Yürü Zeynep.
Damla gir istersen.
Hayır, teşekkürler.
Hoş geldiniz. Ben Adnan'ın annesiyim. Buyurmaz mıydınız bir kahvemizi için?
Çok teşekkürler. Taksi bekliyor.
Ben bırakırım sizi.
Teşekkürler Adnan Bey. Yürü.
Zeynep'ciğim, numaranı almadım.
Benden ulaşırsınız Adnan Bey.
Zeynep'in de olsun.
Tabii ben kaydedeyim. Kaydettim.
Ya baba.
İyi günler. Yürü.
İyi günler.
Laf söylüyorum sana. Niye kirletiyorsun?
Anne senin gibi mi yapsaydım ya? Çok ayıp oldu.
Zeynep sus, yürü. Bin şuradan.
Bir kadınla fotoğraflarını gösterdi. Acaba dedim.
Acabası falan yok. Sen rahat ol, rahat ol. Adnan yapmaz öyle şey.
İleride.
Takip et şunları.
Çok terstin. Niye anne ya? Niye Adnan abi beni zorla götürmedi ya? Ben kendi isteğimle gittim.
Zeynep yeter.
Anne ne oluyor? Niye böyle davranıyorsun sen? Anne, evleri çok güzeldi değil mi?
Ya sabır.
Böyle büyük büyük havizeler, bir sürü odalar, banyolar. Düşünsene sabahları banyo sırası <laughs> beklemediğini. Çok acayip olmaz mıydı? Bir görsen çok da mütevazı insanlardı.
Aç şu telefonu kızım, aç ya. Aklımı mı çıkaracaksın? Uf, bir şey mi oldu acaba?
Alya da çok kıskandı babasını. <laughs> O kadar tatlı ki. O benim babam, o benim babam deyip durdu. Kıskanılmayacak adam da değil şimdi hani. Nedret Hanım da sen de bir daha gel, bir daha gel dedi.
Zeynep yeter. Gitmeyeceksin bir daha o eve.
Dokunma istemiyorum.
Özür dilerim.
Ne var anne, ne olmuş yani haber vermeden gittiysen? Yanındayım işte. Adnan abiyle aram bozuk diye hırsını benden çıkarmak zorunda değilsin. Ya dedem gibi sen de beni boğma Allah aşkına. Anne köle miyim ben ya?
Damla. Gel.
Ne oluyor?
Neredesin kızım sen? Beni öldürecek misin ya? Bir saattir ben seni arıyorum.
Ne oluyor ya?
Kızım sen delirtecek misin beni? 40 defa aradım ben seni ya. Ne oldu, Adnan anlamadı değil mi bir şey?
Allah çekil.
Ne işin var senin burada?
Senin ne işin var burada? Abla bak yeminimi bozar gebertirim seni.
Bak bu sefer kurtulamazsın elimden. Şansını zorlama. Seni yurt dışına gönderiyorum. Sen kalkmış kızını evime yolluyorsun. Ya sen? Bunun yarım bıraktığı işi sen mi bitireceksin? Adnan'ın peşini bırak. Yoksa seni doğduğuna pişman ederim.
Bırak!
Dokunma dedim, dokunma!
Abla.
Damla eve git.
Bırakmam seni.
Damla eve git dedim.
Bırakmam seni.
Kalsın. Burada kalsın. Söyleyeceklerimi duymasında fayda var. İkiniz. Sizi bir daha Adnan'ın etrafında görürsem eğer... Şakası yok bu işin. Ya o kızı alıp defolup buradan gidersiniz... ya da ben o kızı göndermesini bilirim. Bu işin şakası yok.
Elinden geleni ardına koyma. Anladın? Yapmazsan adam değilsin.
Abla. Abla, abla sen ne yapıyorsun ya? Ya Zeynep'e bir şey yaparsa? Ha? Yerimizi biliyor, yurdumuzu biliyor.
Neyse olacağı olacak. Görecek gününü cansa can.
O ne demek ya? Adamı mı öldüreceksin? Sen kafayı yedin iyice ha. Saçma sapan konuşma. Tekrar hapse mi gireceksin?
Girerim. Gerekirse kızım için tekrar hapse girerim.
Hayır. Ben Adnan'ı arayacağım. Zeynep'i en iyi o korur.
Niye? Niye, niye? Sen koruyamıyor musun kızını? Adnan'ın korumasına ihtiyacı yok benim kızımın. Ben korurum kızımı.
Ablacığım. Ablacığım birazcık mantıklı düşün ne olur. Ben bir şey olmasından korkuyorum.
Korkma. Korkma, sana bir şey olmaz. Sana bir şey sıçramaz, merak etme. Ben canımı feda ederim çocuğum için. Sen yapabilir misin? Ha? Zeynep için. Hapse girebilir misin sen? Anasıyım deyip duruyordun hani. Ya. Öyle lafla peynir ekmek gemisi yürümüyor kızım. Önce doğuracaksın, sonra koruyacaksın. Canı için canını ortaya koymayınca ana olunmaz. Şimdi git evine. Zeynep'e de iyi bak. Adnan'a da tek kelime bir şey söyleme. Bak onu bu işe karıştırma. Damla, külahları değişiriz.
Abla.
Ne hayatlar ümidiyle zamansız yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük.